Geceleri karanlık, sokaklarda yalnız kadın. Korkunun gölgesi, kalbine saplanmış hançer. Eller kanla boyanmış, zalimlerin suskunluğu. Bağırışlar yankılanır, vicdanlarda yankı bulur. Bu topraklarda gömülen umutlar hep yarım. Adalet diz çökmüş, kirlenmiş olmuş haram. Sessiz kalanın suçu, göz yumandan büyük yara. Cinayetler bitmedi, gözyaşıyla doldu kara. Her gün bir ananın feryadı yükselir semaya. Gözyaşları sel olur, akar akar durmaz. Sokaklarda hatıralar, sönmeyen bir yangın. Adalet bekleyenler, kalpleri kırık kollar. Duvarda yankılar, isimler yazılı kanla. Toplum gözlerini kapamış, bakmaktan kaçınır. Katiller gülerken kurbanlar yere düşer. Bu döngü durmalı, umutlar yeniden yeşerir. Bir gün gelecek elbet, adalet yerini bulacak. Gözleri yaşlı çocuklar umutla uyanacak. Birlik olup kenetlensek karanlığı yeneriz. Kadınlar güçlü, korkusuz günler dileriz. Sokaklarda adımlar yankılanır bu acıyla. Gözyaşları dökülür, umutlar yeşerir kararla. Kalbimde bir yara, kapanmaz bu acıyla. Kadınlar ölmesin artık, bitsin bu karanlık kabusla. Bu topraklarda gömülen umutlar hep yarım. Adalet diz çökmüş, kirlenmiş olmuş haram. Sessiz kalanın suçu, göz yumandan büyük yara. Cinayetler bitmedi, gözyaşıyla doldu kara. Her gün bir ananın feryadı yükselir semaya. Gözyaşları sel olur, akar akar durmaz. Sokaklarda hatıralar, sönmeyen bir yangın. Adalet bekleyenler, kalpleri kırık kollar. Duvarda yankılar, isimler yazılı kanla. Toplum gözlerini kapamış, bakmaktan kaçınır. Katiller gülerken kurbanlar yere düşer. Bu döngü durmalı, umutlar yeniden yeşerir. Bir gün gelecek elbet, adalet yerini bulacak. Gözleri yaşlı çocuklar umutla uyanacak. Birlik olup kenetlensek karanlığı yeneriz. Kadınlar güçlü, korkusuz günler dileriz. Bir gün gelecek elbet, adalet yerini bulacak. Gözleri yaşlı çocuklar umutla uyanacak. Birlik olup kenetlensek karanlığı yeneriz. Kadınlar güçlü, korkusuz günler dileriz. Sokaklarda adımlar yankılanır bu acıyla. Gözyaşları dökülür, umutlar yeşerir kararla. Kalbimde bir yara, kapanmaz bu acıyla. Kadınlar ölmesin artık, bitsin bu karanlık kabusla.